Merhabalar. Bul bakalım videolarına devam ediyoruz. Şimdi sizin için çok güzel sorularım olacak. Resimdeki hayvanları bul bakalım. Resimdeki papağanı bul bakalım. Resimdeki zürafayı bul bakalım. Resimdeki kurdu bul bakalım. Şimdi de resimdeki kuşu bul bakalım. Resimdeki sürüngeni bul bakalım. Kanalımıza abone olmayı ve aşağıdaki sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi unutmayın.